Glikoz oksijenli solunumda kullanıldığında C altı H on iki O altı artı altı oksijen eşittir altı karbondioksit artı altı H iki O artı A T P artı ısı meydana gelir. Karbondioksit oluşur, su oluşur, A T P oluşur, ısı oluşur ama azotlu bir bileşik oluşa olan amonyak oluşamaz. Bu yüzden cevap E. Verilen organik bileşiklerden glikojenin sindirilmesi lazım, glikozlara dönüştürülmesi lazım. Sükrozun sindirilmesi lazım, glikoz ve fruktoza dönüştürülmesi lazım. Maltozun sindirilmesi lazım, glikozlara dönüştürülmesi lazım. Nişastanın yine sindirilmesi lazım ki önce glikoza dönüşsün, sonra solunumda kullanılabilsin. Buna göre glikoz molekülünü doğrudan enerji eldesinde kullanabilirken diğer molekülleri enerji eldesinde doğrudan kullanamayız. Sindirime uğratılmadan e, enerji eldesinde kullanılamazlar. Cevap A. Organik besinler inorganik bileşenlere kadar parçalanır. E, oksijenli solunumda C altı H on iki O altı artı oksijen eşittir karbondioksit artı H iki O artı A T P artı ısı şeklinde ifade edebiliriz. Buna göre karbondioksit ve su inorganik maddedir. Organik besin inorganik maddeye kadar parçalanır. Sadece sentez tepkimelerinin hızlı olduğu zamanlarda gerçekleşir. Yanlıştır. Solunum her zaman gerçekleşen bir olaydır. Çünkü canlının, canlı hücrenin her zaman enerjiye ihtiyacı olur. Ortam sıcaklığı ve pH, değiş-, pH değerindeki değişimlerden etkilenir söyleyebiliriz. Ortamdaki ışık miktarından etkilenmez. Solunum reaksiyonları için ışık gerekli değildir söyleyebiliriz. Hücrenin ihtiyacı olan enerjinin karşılanmasını sağlar söyleyebiliriz. Buna göre e, sentez tepkimelerinin hızlı olduğu zamanlarda gerçekleşir ifadesi yanlıştır. Cevap B. Tüm canlı hücrelerde sitoplazmada başlar ve mitokondride tamamlanır ifadesi yanlıştır. Çünkü prokaryotik hücrelerde de oksijenli solunum gerçekleşir. Prokaryotik canlılarda mitokondri yoktur. Sitoplazmada başlar ve sitoplazmada biter. E T S elemanları görev alır. Elektron taşıma sistemi elemanları önce elektronu alır, indirgenir, sonra elektronu bir sonraki elemana aktararak yükseltgenir. Ortamda oksijen bulunması durumunda gerçekleşir. Oksijenli solunumda oksijen en son elektron alıcı olarak görev yapar. Bu yüzden önemlidir. Substrat düzeyinde fosforilasyon ve oksidatif fosforilasyon gerçekleşir. Substrat düzeyinde fosforilasyon glikoliz reaksiyonlarında, oksijenli solunumun Krebs reaksiyonlarında görülür. Oksidatif fosforilasyon ise E T S reaksiyonlarında gerçekleşir. A T P'nin hem üretimi hem de tüketimi gerçekleşir. Glikoliz evresinde glikozun aktifleşmesi için iki A T P harcanır. Bu yüzden A T P'nin tüketimi gerçekleşir. Reaksiyonun diğer kademelerinde ise A T P üretimi gerçekleşir.
E, tüm canlı hücrelerde sitoplazmada başlar, mitokondride tamamlanır ifadesi yanlıştır. Cevap A. Oksijenli solunum glikoliz evresi, Krebs evresi ve E T S'den oluşur. Glikoliz evresinde altı karbonlu glikozu önce aktifleştirmek için iki A T P harcanır. üç karbonlu piruvik asitin oluşumu sırasında da dört A T P sentezlenir. Daha sonraki kademelerde iki karbonlu bileşiğe, o da Krebs'e katılır. Bu reaksiyonlarda toplamda e, A T P üretimleri gerçekleşir. Substrat düzeyinde fosforilasyon ile altı A T P üretilir. iki A T P tüketilir. E, dört A T P buradan kazanç olur. Bunun yanı sıra N A D ve e, F A T moleküllerinin E T S'de elektron alıp elektron vermesiyle de e, A T P sentezleri gerçekleşir. Yani oksidatif fosforilasyonla A T P sentezi gerçekleşir. Buna göre A T P reaksiyonda hem tüketilir hem de üretilir. Glikoz reaksiyonda tamamen tüketilir. E, glikozun tüketilmesiyle karbondioksit artı e, su oluşur. Ayrıyeten oksijen tüketilir. Glikoz tüketilir, oksijen tüketilir, karbondioksit üretilir. Buna göre hem üretime hem de tüketilime, tüketime olan madde A T P'dir. Cevap A. Oksijenli solunum reaksiyonlarında glikoz tüketilir, oksijen tüketilir, karbondioksit oluşur, su oluşur, A T P ve ısı oluşur. Enzim miktarı değişmez. O yüzden iki ile gösterilen kısım enzim olmalı. bir ile gösterilen kısım artan maddeler olmalı. Karbondioksit olabilir, su olabilir e, şeklinde yazabiliriz. E, üç ile gösterilen kısım ise azalan kısım olmalı. Glikoz ve oksijen olabilir. Buna göre cevap D. Oksijenli solunum ve oksijensiz solunum şeklinde bir tablo oluşturalım. Prokaryotik canlıda ve ökaryotik canlıda hücrenin neresinde gerçekleştiğini soralım. Prokaryotik canlıda oksijensiz solunum sitoplazmada, oksijenli solunum da sitoplazmada gerçekleşir. Ökaryotik canlıda oksijensiz solunum sitoplazmada, oksijenli solunum sitoplazma artı mitokondride gerçekleşir. Buna göre olayın sitoplazmada tamamlanması ökaryotik canlılar için oksijenli solunum olayında ökaryotik canlılar için ortak değildir. Cevap B.
Bakteriler oksijenli solunum yaptığı için içerideki oksijeni kullanacak. Karbondioksit oluşturacak ama oluşturduğu karbondioksit potasyum hidroksit tarafından tutulacak. Bu yüzden içerideki gaz basıncı düşer. Gaz basıncı düştüğü için e, renkli sıvının e, X yönünün tersi yönünde ilerlemesi gerekir. Buna göre termometrede ısı artışı olur. Renkli sıvı X yönünde değil tersi yönde hareket eder. Cam kaptaki oksijen ve glikoz miktarı azalır söyleyebiliriz. Buna göre bir ve üç söylenebilir. Cevap C. Oksijenli solunumda reaksiyon glikoliz, Krebs ve E T S reaksiyonları şeklinde gerçekleşirken etil alkol fermentasyonunda glikoliz ve son ürün evresi gerçekleşir. Buna göre karbondioksit, e, etil alkol fermentasyonunu yazacak olursak etil alkol fermentasyonunda glikoz önce e, iki kar, üç karbonlu pürüvik asite, pürüvik asit asetaldehite, asetaldehit etil alkole dönüşür. Asetaldehit oluşumu sırasında karbondioksit açığa çıkar. Oksijenli solunumu ifade edecek olursak glikoz üç karbonlu pürüvik asite, iki karbonlu asetil KoA'ya, iki karbonlu asetil KoA'dan sonra da Krebs döngüsüne katılır. Buralarda da yine karbondioksit çıkışları olur. Bu yüzden karbondioksit oluşumu ortaktır. En, iki reaksiyon da enzimatik olarak gerçekleşir, ortaktır. A T P sentezi solunum reaksiyonu olduğu için iki reaksiyonda da ortaktır. Solunum tepkimelerinde ısı açığa çıkması ortaktır. Ama E T S reaksiyonları e, oksijenli solunumda gerçekleşirken etil alkol fermentasyonunda gerçekleşmez. Cevap C. Şekilde oksijenli solunum reaksiyonu gerçekleşmiş. E, çok sayıda mitokondriye sahiptir. Belki prokaryotik bir hücredir. Mitokondrisi yoktur ya da az sayıda mitokondrisi vardır. Kesin bir şey söylenemez. Tepkimenin başlangıç bölümü sitoplazmada gerçekleşir. Oksijenli solunum glikoliz evresiyle başlar. Glikoliz evresi de tüm canlılarda sitoplazmada gerçekleşir. Kesin olarak söyleyebiliriz. Oksijen bulunmayan ortamda canlılığını sürdüremez. Hem oksijenli hem oksijensiz solunum yapan bir hücre olabilir. Oksijen bulunmayan ortamda da canlılığını sürdürebilir. Kesin bir şey söyleyemeyiz. Oksijenli solunumla A T P sentezi yapar. Yap, verilen reaksiyon oksijenli solunumdur. Bu yüzden oksijenli solunumla A T P sentezi yaptığını kesin olarak söyleyebiliriz. iki ve dört kesindir. Cevap D.
Solunum ve fotosentez olayları doğada birbirini tamamlayan olaydır. Solunumda e, karbondioksit oluşur, fotosentezde kullanılır. Solunumda su oluşur, fotosentezde kullanılır. Fotosentezde oksijen ve besin oluşur, solunumda bu ikisi kullanılır. Bu yüzden e, solunumda üretilen kar, e, karbondioksit ve su fotosentez reaksiyonlarında kullanılır. Fotosentez reaksiyonlarında besin sentezi sırasında A T P üretimi, yani besinin sentezlenmesi için A T P üretimi gereklidir. Ee, üretilen A T P'nin tamamı besin sentezinde de kullanılır. Bu yüzden e, solunumda üretilen A T P besin sentezi için kloroplasta aktarılmaz. Buna göre cevap iki ve üç D. Oksijenli solunumda hem A T P'nin tüketimi hem de A T P'nin üretimi gerçekleşir söyleyebiliriz. Glikoz miktarı kullanıldığı için glikoz giderek azalır. Ee, oksijenli solunumda su açığa çıkar, e, miktarı giderek artar. C altı H on iki O altı artı O iki eşittir karbondioksit artı su artı A T P artı ısı şeklinde yazabiliriz. Buna göre karbondioksit miktarı artar, e, su miktarı artar, glikoz miktarı azalır, A T P miktarı hem üretilir hem de tüketilir. Serbest enzim miktarını çizecek olursak serbest enzim miktarı önce azalır, daha sonra serbest enzim miktarı artar. Buna göre cevap E.